Merhaba arkadaşlar, Soydan Games'e hoş geldiniz. Bugün Ice Scream Road 4 oynuyoruz arkadaşlar. Like atmayı ve aboneliği, bildirimleri açmayı ve zili çalmayı unutmayın. Hep yorumlara abone atanları yazın, ben de onlara kalp atarım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şöyle bir tanıtayım ilk öncelikle, ondan sonra oyuna başlayacağız zaten. Şöyle. Arkadaşlar niye böyle göstermedim biliyor musunuz? Çünkü hem camlar yok oluyor hem de şey yok oluyor. Ve oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda Rod beni götürüyor. Götürüyor. Bütün çocukları dondurma yapacağım. Çekil Boris. Fark edeyim, gel buraya. Şuradan çıkayım. Asansörle. Ne yapıyorsun? İyi misin? Hep benden kaçtın ama bu sefer öyle başaramayacaksın. Ya hayır, Rod ya. Gel buraya. Kurtar bizi. Kurtar bizi. Kurtar bizi. Lütfen. Ana bu kadar şey nereden geldi ya? Ben sadece çocuğu şey yapacaktım. Bir donduracaktım ya. Bu kadar şey nereden geldi ya? Neyse gel buraya. Sen buraya girmeyecek, tamam mı? Zaten buradan çıkamazsınız ki, buraya da giremezsiniz. Sakın buraya girmek yok, yoksa kötü olur. Ha, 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 ha.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağım ya? Eğildim şöyle. Aa. Niye açılmıyor? Aha. Çık çık çık. Ha sonunda. Havalandırma. No. Rod gelir şimdi. Havalandırmadan gel. Rod görmesin. Havalandırmada mini rod var mı? Aa, bak şeker bulmam. Şükür. Ay şarjım bitiyor. Neyse. O büyük kazan. Ya bana bir dondurma yapmadın ya. Yeseydim ya. Burada bir şey yok. He, buradan Boris düşecek. Şuradan. Kasma arıyormuş şu an. Ne yapacağım? Şeker bulacağım. İlk öncelikle tornavidayı bulmam lazım. Bu canlanmış. Allah Allah. Görünüyor. Tornavidayı aldım arkadaşlar. Böyle bir lever'ı yazıyor ya. Hepsiyle şey oldum. Rod nerede lan? Ona orada. Rod az kalsın yakalıyordu yani. Çık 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 çık. Allah. Aa bak oldu. Aa bu ne? Aa bir tane gizli şeker burada var. Yes. Gizli şeker buldum. Buradan dışarıya girebilirim. Allah. Bir tanesini taktı. Geriye kaldı iki. Gizlenmiş bir yerde şeker var. Bak burada halı var.
Dur ben onu bulmuştum. Mini Rod'dan kartını almam lazım. Şuradan şey almam. Aa, mini Rod bozulmuş. Hemen alayım. Aa, mini Rod. Ha, aldım. Aa, aldım arkadaşlar. Halıyı aldım. Şimdi şeyi bulmam lazım. Ne olmuş? Merhaba ben Rod. Hadi oradan be anam gerçek Rod geldi. Rod'un acaba buz kılıcını bul. No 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 no. Ula. Tübe öldürdüler. Zaten o kadar sadece Rod olacaktı bu bölümde. Şimdi sadece Rod olacak. Anam doğru. Niye yaklaşan ölür? Anam Rod öldü. Evet abi ben Abi dur şunu temizleyeyim ya. Boris olacaktı sen. Anam peşimde. Allah peşimde. Burada bir şey var mıdır ki? Bekle beni. Ben geleceğim. Hadi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hepinize kalp atacağım. Şuradan çıkayım. Gördüğünüz gibi bir sandık burada var. Ve burada şekeri buluyoruz. Buraya gizli yere geçiş yapabiliyoruz. Ama burada bir tane daha var. Tam şekerlerin bütün hepsi tamam arkadaşlar.
Bir tek kasma lazım ki orayı kırayım. Buna nere? O gizli gizli. Kasman burada galiba. Evet, oradaymış. Asansör gibi ya, çok eğlenceliymiş. Yukarı çıkmam gerekiyor. Şuradan yes. Ondan sonra hadi. Aa, burada mini rod koymuş. Ne zaman koydun ya kanka? Yapıştırıcıyı da aldık. Allah. Şunu yazayım. Gidelim. Şöyle. Rod. O Rod delirmiş. Of. Allah kahretmesin ya. Of. Ha, onu aldım. Niye burada duruyorsun ya? Ono. Rod öldü. Dur hemen özel kod yazıyorum. Rod geri gelecek. Şöyle. Yazdım. Allah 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 Allah. Abi yürüsene ya. Anam dondum. Rod beni dondurdu. Game over. Game over oldum. Yok, havadan dondum ben. Hava çok soğuk bu aralar. Arkadaşlar montunuzu giyin. Ya vallahi evde bile üşüyoruz artık. Rod yok. Özel kod yazınca gitti. Ha, oradaymış. Rod da düşsün. Şunu yapayım da. Açayım. Rod. Tamam. Halıyı da koyayım.
Halıyı koyayım. Halı nerede? Burada. Saksıları koydum mu ben? Evet koydum. Aa, şeyi almaydım. Elektronik silah almadım. Koş. Yoksa uyanmıyor. Onu nasıl alacağım? Şifreyle al. M E merhaba. Şifre merhaba. 1 2 3 4 4. Tam yazdım. Hani şok silah nerede? Arkadaşlar bak, aa geldi. Ok. Şok silahı yok burada. Minecraft ya arkadaşlar. Buradaki menü bana bir şey yapmıyor. Akıllı. Ya eve mi götürsem onu ya? Çok tatlı. Şok silahını da alayım. Aldım. Allah yine reklam, yine reklam, yine reklam. Rek, rek, rek. Ama bu oyun çok eğlenceli. Bakayım şuraya bakınca kayboluyor diyorlar. Aa kayboluyor. O düşmüş, iyi. İyi düşmüş abi. Adam düşmüş be. Aa yazık ya. Adama yazık oldu ama neyse. Özel kod yazıp şuraları geri yapıyorum. He. Abi adama yazık oldu ama. Dur bakayım adam nerede? Kemiği kalmış, bir şey kalmış, o ne ya? Uf, arkadaş be. Rod da oraya düştü. Ama Boris fena düştü. Rod çık. Kapatayım geri.
Geri kapatayım. Önce uf, ama iskeleti nasıl kaldı adamın ya. Acıdım, keşke onu öldürmeseydik. Yeniliyorum fabrikayı. Ve arkadaşlarımı kurtarıyorum. Hey, nereye kaçıyorsunuz? Gelin buraya. La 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 la. Gelin buraya şişko tombik. Sizi yakalayamadım ama bir gün sizi yakalayacağım. Benim fabrikamda nereye gittiğinizi bilmiyorsunuz. Sizi saftirikler. Ha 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 ha. Oyun bitti arkadaş. No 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 no. Money, money, that's the money. I wanna jump my. Money, money, money. I don't wanna ask him fine. Başarı diploması veriyor. Money, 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 insanı. I don't wanna ask him fine. Arkadaşlar tam 3 yıldızda bitirmişiz oyunu. Aşağıda gösteriyor ama siz göremiyorsunuz. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Hepinize kalp, zil ve bildirimleri açın. Siz de YouTube'unuzda kanalınız varsa abone olabilir. Yani kalp de atarım size. Ama siz bana ilk önce bildirimleri ve zili çalın. Abone de olun, like de atın. Her şeyi yapın YouTube'da ne varsa. Hadi bay bay. No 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 do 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 do.